Efendim merhabalar, ben Tayyar Işıksaçan, Al Sana İşte. Bugün çok değerli bir konuk ağırlayacağım. NURDAN ÇAM bizle beraber. Nurdan Hanım biyometriks, biyoenerji uzmanı ve aynı zamanda aura cerrahisiyle ilgileniyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
En merak ettiğimden başlayayım mı?
Tabii.
Aura cerrahisi nedir?
Aura cerrahisi enerjisel alanda cerrahi olarak yapılması gereken bütün işlemleri kişiye enerjisel alanda uyguluyoruz.
Hı hı.
Yani bir çeşit enerjisel ameliyat.
Anladım. Peki bunun şeyi var mı? Yani şu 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 hastalıklar ya da ne bileyim işte şu şu teşhisler mi yoksa genel anlamda genel.
Genel, genel anlamda bütün hastalıkları uygulayabiliyoruz.
Bunlar süreli tedaviler midir?
Yani şöyle şimdi bir seans yapıyoruz.
Hı hı.
Zaten aura cerrahisi uyguladıktan sonra enerji seansları da birkaç defa uyguluyoruz. Sonrasında bir kontrole alıyoruz. Yani belli bir bekleme süresi oluyor. Ondan sonra duruma göre ne kadar düzelmiş. Çünkü bazı kişiler tek seansta cevap verebiliyorlar. Bu vücudun tamamen direnciyle alakalı bir durum. Açık kapalı olmasına bağlı. Sonrasında ikinci, üçüncü seansları da yapabiliyoruz.
Bunun için bir şey yapıyor musunuz mesela? Yani ne kadarına tepki verir ya da hasta ne kadar alıcıdır? Sizi ne kadar yorar ya da kendisine uygulayacaklarınızı ne kadar zamanda hazmedebilir? Öncesinde böyle bir şeyiniz oluyor mu?
Onu zaten ilk seans yaparken anlayabiliyoruz.
Anlayabiliyorsunuz.
Hani
Vücut niye reddeder bu enerjiyi?
enerjisel alanını reddederse kendi enerjisel alanının çok kapalı olmasıyla alakalı.
Reddederse.
İşte onu yavaş yavaş açıyoruz. Bazısı çok kolay açılabiliyor, çok inatçı olmuyor mesela. Bazısı çok zaman alıyor, çok uğraştıran kişiler olabiliyor. Bu ruh, beden, zihin uyumuyla da alakalı bir durum. Yani bu aradaki dengeyi güzel oturtabilirsen zaten kolay açılıyor.
Bu herkesin yapabileceği bir iş mi?
Tabii ki. Kendini hazır hisseden herkes.
Peki şey için söylemiyorum, uygulayıcı için söylüyorum.
Hı hı.
Hasta mutlaka şifalanmak için her bedenin aslında buna ihtiyacı var.
Tabii.
Her zaman söylerim, illa bir tıbbi cerrahiye ihtiyaç yok tabii.
Aynen.
Allah başımızdan eksik etmesin onları da. Ama onun dışındaki takviyeler ki uzun süre biliyorsunuz tıp dünyası biyoenerjiyi bu işte reddetti.
Evet.
Ama sonra şimdi takviye tedavi olarak Önerenler bile, yapanlar bile var.
Kabul ediliyor.
Siz kendinizdeki bu yetiyi nasıl keşfettiniz? Nasıl çıktı ortaya bu?
Ya ben bir 10-12 sene önce kendim işte bazı problemlerimden dolayı bir enerji seansı aldım.
Hı hı.
Seansı aldıktan sonra o dönemdeki dönüşümler gerçekten o kadar güzeldi ki kendimi o kadar iyi hissettim, o kadar güzel dönüşümler, işte hayata bakış açım değişti. Hani böyle şey vardır ya insanlarda, uğursuzluklar peşimi bırakmıyor, şanssızlıklar peşimi bırakmıyor.
Bunları söyleyerek aslında bazı şeyleri kilitliyor muyuz?
Tabii ki kitliyoruz ve bilinçsizce aslında kendi şanssızlıklarımızı çekiyoruz.
Ha.
Şanssızlıklar peşimi bırakmıyor. Niye?
El aleme o zaman boşuna şey atıyoruz. Aman sus, kısmetimi kapatmayacağız. Aslında kendi kendimize yapıyoruz.
Aynen. Aynen, aynen, evet. Bu bakış açımızla alakalı tamamen. Yaydığımız frekansla alakalı bir durum. Bunları düzeltmeye başlamayı öğrenince ben de yapabilir miyim acaba diye bir araştırma yaptım. Hani insan ilk başta şey düşünüyor, özel yetenekleri olan insanlar bunu yapabilir.
Hı hı.
Ama değil, hepimiz zaten özel yetenekleri olan insanlarız.
İnsanız değil mi bir kere yani? Bir mucizeyiz, büyük bir mucizeyiz.
İnsanız, evet, çok tabii ki çok büyük bir mucizeyiz, yapamayacağımız şey yok. İstedikten sonra o öyle güzel enerji alanını kullanabiliyoruz ki sadece üzerinde çalışmak, istekli olmak ve buna kendini hazır hissetmek önemli olan. Sonra işte eğitimler aldım. Bir 10 yıldır falan da sürekli uğraşıyorum.
Şimdi tabii insanlar bu işi birazcık şey gibi, sihirbazlık gibi görüyorlar. Hadi bize tavşan çıkarsana şapkadan falan diye.
Evet.
Ama ben de az buçuk hani okumayı çok sevdiğim için bu tip böyle işlemler öyle anında gözle görebileceğiniz ya da işte şişeyi açıp suyu bardağa dökebileceğiniz gibi işlemler değil.
Hı hı. Evet.
Zorluyor mu böyle insanların bu inançsızlığı ya da işte anında mucize beklemeleri?
Tabii ki, tabii ki zorluyor. Bazen şey oluyor. Hani bazı kişilerden şöyle bir tepki alıyorsun. İşte hani biz yardımcı olabilirim isterseniz diye yaklaştığım insanlar oldu kendi çevremden.
Hı hı.
Hani büyücü müsün, üfürükçü müsün falan gibi tabirlerle yaklaşanlar oluyor. Bunu zaten kesinlikle kıramıyorsun. O insan için kendini de parçalasan bir şey yapamıyorsun.
Bu değişmiyor onun kafasında.
Değişmiyor. Bazı kişilerde hani dediğim gibi şey kendi çok istekli, bilinç ve bilinç dışı birbirinden tamamen farklı çalışıyor. Bilinçli olarak gelip sana ben tedavi almak istiyorum diyor. Çok açık görünüyor ama bilinç altında, üst benliğinde bir kapanıklık, blokaj olduğu zaman bunu aralayıp açıp da o kişiyi tedaviye hazır hale getirmek bazen gerçekten çok zaman alıyor. İşte şey olabiliyor hani sen bana yaptın ama ben şey olmadım, iyileşmedim. İşte ağrılarını gidermek için aynen büyük mucizeler bekleyebiliyorlar.
Büyük mucizeler bekliyoruz değil mi? Büyük mucize.
Ya bir de tabii insanın genel yapısında bu hayata karşı bir mutsuz beklenti var.
Evet.
Biz milli piyango bileti aldığımızda büyük ikramiyeyi kendimizin zannediyoruz. Dünyadaki en yakışıklı erkek, en güzel kadın biz diye bakıyoruz falan.
Evet.
Ama insan aslında yaratıldığı an itibariyle hayattaki her şeyi kazanmış oluyor. Çünkü dünyaya gelmek, bir insan olarak dünyaya gelmek çok değerli bir şey.
Evet.
İnsanların dertlerinden dertlenmek nasıl bir şey?
İşte bu en kötü bir şey.
Yani sizde nasıl vücut buluyor bu?
<chuckles>
Gerçekten çok sıkıntılı bir şey. Yani ben arkadaşlarımı bile dinlerken 10 dakika sonra diyorum ki anlatma ya.
Çok.
Ya mecbur muyum kardeşim, hani üstüme yıkma diye. Siz bir de bir sürü dertten muzdarip insanı tedavi etmek amaçlı bir işlemin içindesiniz. Mesela gün bittiğinde nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Şu anda o etkilemiyor beni ama ilk başladığım zamanlarda tabii ki ben de, hani, çok bilmediğim için yavaş yavaş başladığımız dönemlerde ki bu konuyla ilgili bilgisi olmayan insanlar ya da, işte, normal, 2 arkadaş sohbet ederken, karşısındaki insanı dinlerken içselleştiriyorsa o zaman onun enerji alanına giriyor. Şu anda ben, hani, birinin derdini dinlerken sadece dinliyorum, ne yapabileceğimi.
Kendine yüklemiyorsun.
Hayır, yüklemiyorum kesinlikle. Çözüm.
Bu da zaman içinde elde ettiğim bir şey değil mi?
Tabii, zaman içinde çünkü insanız, duygularımız var. Karşısındakinin derdini dinlerken hemen böyle o şeye giriverdiğin zaman, içselleştirdiğin an bitiyor.
Sonra sana da bir tane Nurdan bulmak lazım. <laughs>
Aynen, aynen, aynen öyle. <chuckles>
Peki şunlar mı var hep böyle? Bir şeye adım atıyorum.
Hı hı.
Bir anda olmuyor. Ya işte bir ilişkiye başlıyorum. Tam hayatımın insanı bu diyorum. Olmuyor. Hep böyle mi geliyorlar? Bunlar mı? Nedir böyle en çok dert yandıkları konu? Neden sana gelip diyorlar ki sana ihtiyacım var benim?
Hı hı.
Hangi konuda muzdaripler?
Bedensel hastalıklarla gelenler çok oluyor.
Hı hı.
Onun dışında ruhsal, hani, böyle kaygı bozuklukları çok fazla.
Kaygı bozukluğu, çağımızın hastalığı değil mi?
Çok fazla çağımızın hastalığı öğrencilerde özellikle gencecik öğrenciler ve böyle şey, hani, gelecek endişesi.
Nereye gidecek peki Nurdan bu ya?
Ya, insanlar
Yani dünyada antidepresan kullanma yaşı o kadar düşmüş ki.
çok düştü, çok fazla kullanan var.
Bunu nasıl aşarız? İlaçsız, böyle kendimizi o kimyasallara adamadan
İşte bunu nasıl aşarız? Herkes birbirine dokunacak. Bu enerjisel alandaki çalışma, aynen.
enerji zinciri oluşturacağız.
Enerjisel alandaki çalışmaların bir kere önünün açılması gerekiyor.
Hı hı.
Genişletilmesi gerekiyor ve bilinçaltı terapileri çok önemli. Bilinçaltı terapileriyle de bunları çok güzel aşabiliyoruz. Ve herkes birbirine dokundukça inanın öyle güzel bir zincir gidiyor ki ben çevremde bakıyorum şimdi. Kendi çevremde bile hani bir insanın çevresinde 10 kişiye dokunması demek, onların birer kişiye dokunması demek.
Böyle çoğalacak.
Çünkü böyle böyle çoğalarak bir de şeyi çok fazla büyütüyoruz biz gözümüzde toplum olarak.
Yani sınav stresi, kaygısı, çocuklarımıza o kadar büyük bir baskı uyguluyoruz ki. Çocuğa sınava hazırlarken o 4-5 senelik dönemde uyguladığımız baskı ve daha öncesinde ilkokul 1.
Hı hı.
sınıftan başlıyorlar artık insanlar.
Evet, doğru, doğru. Şimdi anaokulundan başlıyor. Daha selamun aleyküm A'yı B'yi bilmeyen çocuğa misyonlar yükleyerek bir hayat mücadelesinin içine atıyoruz o çocukları.
Aynen. Aynen, evet. Çok yanlış aslında. Zaten o çocuğun kendince bir yeteneği var. Eğitimi verme yöntemleri de çok önemli. 7 yaşındaki çocuğa baskılayıcı bir yöntemle verdiğin eğitim tamam 7 yaşındayken çok güzel, çok başarılı olabilir, çok güzel olabilir. Çocuk erkenden okumayı sökmüş olabilir mesela. Ama ileriki hayatında orada yaşadığı travma öyle büyük şeylere sebep oluyor ki daha geçen hafta duydum ben, ortaokul öğrencisi çocuk deneme sınavından sonra intihar etmiş.
Oy kurban olurum. Oy.
Ne gerek var böyle şeylere?
Ne yaşamış o kadarına ki?
Ya neden? Neden? Neden bu kadar büyük kaygının içerisine sokuyoruz çocuklarımızı?
Çocuklardan çok şey mi bekliyoruz?
Çok şey bekliyoruz, çok fazla.
Peki bu bilinçaltı denilen yerin o hani büyük ve engin deponun temizlenme olanı var mı?
Tabii ki.
Çünkü ne alsa atıyor, ne görse atıyor, ne okusa atıyor.
Aynen.
Hani gerekli gereksiz atıyor.
Temizlen. Tabii tabii. Çünkü o şey doğruyu yanlışı ayırt edemez bilinçaltımız.
Hı hı.
Anne karnı dönemde tamamen açık düzeyde. Zaten sadece o dönemde bilinçaltımız var, bilincimiz yok.
Hı hı.
Sadece bilinçaltıyla yaşıyoruz anne karnında. Ve anne karnında bütün asıl hayatımızı yönlendirecek depoları alıyoruz zaten.
O dönemde.
O dönemde hayatına, kişiliğine şekil verecek depoları atıyoruz. Sonrasında
Bunları cenin nereden ediniyor?
cenin o duygusal ruh, enerjisel anlamda ruh olarak çekiyor ve oraya kaydediyor.
Duygusal anlamda mı? Duygusal, ruh duygusu. Enerjisel anlamda alıyor. O zaman çok özür dilerim.
Sonrasında estağfurullah.
Annelere çok büyük yükümlülük düşüyor.
Çok,
Yani hamile kaldıklarını anladıkları an itibariyle müthiş bir sorumluluk.
çok. Anne ve babalara.
Muhakkak tabii ki yani tek başına değil ama taşıyıcı anne, hani annenin yaşayacağı her şey ya da duygusal anlamda ya da mental anlamda çok ağır.
Tabii. Stresli tabii. Çok etkiliyor. Çok tabii tabii. Annenin yaşadığı hamilelik dönemindeki kaygı bozukluğu, stres, üzüntü, işte eşine karşı ya da yakın akrabalarına karşı duyduğu duygusal hani şey stres, sinirlilik, hisler falan hepsi çocuğa kaydediliyor zaten.
Hı hı. Hisler.
Sonraki hayatında eşiyle hiçbir şekilde bir partnerle anlaşamayan bir çocuk meydana gelebiliyor bile. İşte ne bileyim sürekli korkularla yaşayan bir çocuk, bilmiyorsun neden. Karanlık korkusu var. Çocuk küçücük yaşta karanlık korkusu, bilmiyorsun neden.
Bunu nasıl çözüyorsun? Geldi sana dedi ki ya Nurdan benim sıkıntılarım var. Ben bir türlü bu dış dünyaya adapte olamıyorum.
Evet.
Mutsuzum, sevmiyorum, demin anlattığım gibi ilişkilerim yürümüyor falan.
Hı hı.
Altta da yıllar öncesine dayalı bir malzeme var. Bunun temizlenmesi, o şahsın kendini rahat hissedebilmesi, bundan kurtulması ne kadarlık bir süre, nasıl bir seans işlemi var?
Evet. Bilinçaltı terapileri uygulayabiliyoruz.
Hı hı.
Enerji çalışmaları birebir, evet.
Bunlar şey mi? Birebir mi? Birebir.
Birebir. Ya grup çalışmaları da yapılabiliyor ama ben daha etkili olabileceğini, hani birebir yaptığın şey daha etkili oluyor. Bir sürü tekniğimiz var. Biyoenerji tekniğiyle gidebiliyorsun. Bilinçaltı teknikleri var. EFT, regresyon, nefes terapileri. Bunlarla dönüştürebiliyorsun. Çünkü hani şöyle söyleyeyim. Regresyonda o hipnoz olayına, yarı hipnoz zaten tamamen hipnotik bir şey değil.
Hı hı.
Soktuğun zaman bilinçaltında geriye doğru gidebiliyorsun. Olayları yakalayabiliyoruz. EFT'de de aynı şekilde. Gözlerini...
Yapılan için bir tehlikesi yok değil mi bu söylediğinin?
Hayır hayır yok.
Yok.
Kesinlikle yok ama uzman bir kişinin yapması gerekli.
Yapması.
Çünkü bir yerde o dönüştürme işlemini, zaten bilinçaltını temizleme diye bir şey yok. Temizleme değil, dönüştürme yapıyoruz.
Dönüştürme.
Dönüştürüyoruz. Orada yakaladığın zaman olayı eğer dönüştüremiyorsan kişide daha fazla hani böyle bir agresiflik falan tabii yaratabilirsin.
Hasar mı oluşur?
Mesela korkularını dönüştüremiyorsak daha büyük bir korkuyla dönebilir. O yüzden uzman bir kişinin yapması çok önemli. Bazı basit teknikler var kendi kendine de uygulayabileceği ama ciddi problemleri olan kişilerde kesinlikle bir uzmanla, işini iyi yapan bir uzmanla.
Tamam mı? Muhakkak her zaman için işin ehli bilen biriyle yol almak her zaman faydalı.
Evet.
Peki biyoenerji ne?
Biyoenerji,
Çünkü artık hani sokaklarda direklere falan böyle ilanlar asmaya başladılar.
evet.
Biyoenerji uzmanı, biyoenerji uzmanı. İnsanların özellikle bu alanda böyle yetkin, hakikaten bu işe kendini adamış ya da bu işi hakikaten ilmiyle yapan insanlara ihtiyaçları var.
Evet.
Biyoenerji nedir? Kimler yapabilir? Biyoenerji karşılığında neler oluşur vücudumuzda? Nelerimizden rahatlarız? Bize bir anlatsana şunları.
Tabii. Biyoenerji kişinin enerjisel alanında, yani ruhsal boyutunda dönüşümler yaptırarak tedavi etme yöntemi. Hani psikolojik hastalıkları düzeltebiliyorsun. Bedenindeki herhangi bir hastalığı da. Çünkü bedenimiz bizim, hücrelerimiz bütün duygusal şeyleri depolar. Travmaları depolar. Hücrelerimizi, yani ruhumuza, bilinçaltımıza nasıl depoluyorsak O hücrelerimizin içine de depoluyoruz ve
Hücrelerimiz aslında birer şey gibi değil mi ya? Akü gibi değil mi?
evet, akü.
Enerji mi?
Evet.
Ne yüklersen onunla çalışıyor işte.
Aynen, aynen. Ne yüklüyorsak o da onları hapsediyor içine ve oralarda hastalıklar oluşmaya başlıyor.
Hı hı.
İşte kalp damar, işte sevgiyle alakalı çok ciddi problemler yaşamışsın.
Hmm.
Kalp bölgesinde, akciğerlerinde suçluluk duygusuyla ilgili hemen yerleşiyor oraya, hastalık yapmaya başlıyor. İşte hayatın yüklerini omuzlarına fazla almışsın, sırtında, omurganda, belinde var. Bir şeyleri görmek istememişsin, hep böyle kapatmaya çalışmışsın, gözünde hastalıklar ortaya çıkmış. Kendini ifade edemiyorsun, susmak zorunda kalıyorsun hep. Aman diyorsun, kimsenin canını sıkmayayım, kimseyi kırmayayım, üzmeyeyim, kırmayayım.
Şunu üzmeyeyim, bunu üzmeyeyim, kırmayayım.
Boğazında, boğaz bölgende hastalıklar oluşturuyorsun.
Enteresan.
Yani bunları enerjisel boyutta o kişinin enerji alanına bağlanarak, işte aura cerrahisinde de aynı şekilde, cerrahide de aynı şekilde o bölgedeki işte duyguları temizliyoruz aslında, dönüştürüyoruz yani. Sonrasında hastalıkların iyileştiğini görüyoruz. Çok şahit oldum tabii. Böyle çok güzel, çok müthiş.
Müthiş bir şey ya. Ya vallahi yani öyle şeyler söyledin ki şöyle sen anlatırken bir taraftan da böyle kendimi bir gözden geçiriyorum. Aslında kendimize çok büyük kötülükler yapıyormuşuz.
Çok, evet.
Gerçekten öyle. Yani milletin bir şey yapmasına gerek yok. Biz kendi kendimize yapıyoruz bunu.
Kendimize yapıyoruz, evet.
Peki mutlu yaşamın sırrı ne? Nasıl becereceğiz? Yani hele ki şu geldiğimiz yüzyılda işte mesela çocuklardan bahsettik. Bir gelecek kaygıları var.
Evet.
Biz büyüklerin günlük ekonomik kaygıları var. Kadınların kendilerine göre ayrı dertleri var. Erkeklerin kendilerine göre ayrı dertleri var.
Evet.
Mutlu yaşamın bir sırrı var mı?
Tabii ki şöyle, şimdi gelecekle ilgili çok kaygı duyuyoruz. Ama aynı hayatı yaşıyoruz. Duyduğumuz kaygı bize hastalıktan başka bir şey veriyor mu?
Hiçbir şey vermiyor.
Değiştirebiliyor muyuz geleceği? Bunun farkına varın. Birisine bir şey söyleyeceğiz mesela. İşte içimizden geçen duygularımızı ifade edeceğiz. Kırılır mı acaba? Susayım, ay aman şey yapmayayım.
Benim o konuda maşallahım var. Ben en son söyleyeceğimi ilk başta söylüyorum. Bana dert olacağını ona dert olsun diye.
Evet.
Böyle bir şeyim var.
İşte bunu ya şey değil, karşıdakini de kırmak değil aslında ama en azından hani kırmadan da yapabiliriz bunu, değil mi?
Evet, söyleniş şekli.
Söyleniş şekli çok önemli. İçimizde kalmasın, söyleyebilelim. Yani eşimize bir şey söyleyeceksek söyleyebilelim. Çocuklarımızı da bu şekilde yetiştirebilelim. Kendi ayaklarının üzerine bir kere ilk önce kendi ayaklarının üzerinde sapasağlam durmayı ve başkalarından beklenti içinde yaşamamayı öğrensinler.
Hı hı.
Zaten gelecek nesil bu şekilde o kadar kaliteli yaşayacak ki. Biz hep başkalarından beklenti, duygusal anlamda beklentideyiz, maddi anlamda beklentideyiz. Neden? Kendimize yetemiyor muyuz?
Neden gelecek endişesi içindesin? Ha, tamam, elbette ki bir şeyler düşünürsün ama hastalık yapacak kadar niye düşünüyoruz?
Niye dertleniyorsun?
Bir şey değiştirebiliyor muyuz?
Aman bırak düşünsünler, o zaman da sana hasta gelmeyecek, öyle olur mu?
<laughs> Evet.
<laughs> Şimdi tabii bu cerrahi meselesinde seyirci takılabilir.
<chuckles> Yok ya. Hı hı.
Bu söylediğimiz bir tıbbi işlem değil, değil mi? Yani kesme biçme değil, yanlış anlamasınlar bizi bu konuda.
Değil, değil, hayır. Hayır, değil.
Cerrahi deyince.
Şöyle yapıyoruz. Mesela kişiyi önümüze alıyoruz. Bir kere biz bir enerjisel anlamda anestezi verdiğimizi düşünün.
Tamam.
Yine ama şey değil, bedene hiçbir şey vermiyoruz.
Hı hı. Tamam.
Uygulayacağımız bölgede yine cerrahi aletlerimiz var ama keserek biçerek değil de hani vücuda değerek işte şunu yaptım, bir konuşuyorsun bir de bölgesel temasla.
Tamam. Bölgesel temaslarla.
Şimdi şunu yaptım, bunu yaptım, işte vücudun içerisine girmiyoruz ama atıyorum işte şimdi girmiş gibi.
Girmiş gibi.
Şimdi diz ameliyatı yaptığımızı düşünün. Protez takma ameliyatı falan da yapıyoruz mesela.
Tamam.
Şimdi açtım, diz kapağının etrafındayım, temizledim, hissedebiliyoruz. Hissediyorlar zaten.
Aa.
Müthiş hissediyorlar.
Aa, bir gün izlemek ve görmek isterim. Müthiş.
Tabii size de uygulayabiliriz.
Aa, müthiş.
<chuckles> Çok güzel. Yani şöyle, ben uzaktan yapıyorum. Omurga ameliyatı yaptım. Farklı ilde.
Hı hı.
Online yapıyoruz. İşte omurganızı açıyorum. Ah, işte hissettim. Şöyle yaptınız, böyle yaptınız. Ben ona söylemeden o benim yaptığım şeyi söyleyebiliyor bile. İşte şimdi ilaç vereceğim diyorum mesela.
Bunun ağrısı, sızısı, acısı, macısı falan yok değil mi? Yok.
Yok, ağrılı bir işlem değil ama hissediyor, yaptığın şeyleri hissedebiliyor.
Hissediyor.
Ameliyat sonrasında normal bir ameliyat olmuş gibi postop bir dönem yaşayabiliyorlar.
Hı hı.
İşte ameliyat bölgemde birkaç gün ağrı hissettim.
Hmm.
Bunu çok duyuyoruz.
Bunun sebebi niye oluyor?
Bir ameliyat oluyor sonuçta.
Doğru, bir enerji yüklemesi var oraya. Nasıl olmasın?
Evet, evet. Sonuçta bir ameliyat oluyor.
Aa, Nurdan beni şok ediyorsun şu an var ya.
Ya sonuçları görseniz bir de hani bir kanser ameliyatından sonra kaybolmuş olan kitleler.
Aa, ne?
İşte bir bayana yaptık mesela.
Bu kanserle ilgili bir arkadaşımın böyle bir hatırası var.
Hı hı.
Doktoru ne yaptırdın diye sormuş.
Evet, evet.
Dedi ki yani böyle böyle bir şey uygulattırdım. Ve doktorum ikinci defa gittiğimde bana dedi ki hayırdır ne yaptırdın? Nasıl olur bu diye. Anlattım ve mutlaka tanışmak istiyorum demiş uygulattığı biri. Sanıyorum Azeri biriyle. Sonra dedim ki ya dalga geçiyor herhalde benimle, kanserli hücre nasıl olur?
Hı hı.
Yani anlatıyor burada da hani mutlaka aldığı ilaçlardandır falandır diye. Bak şimdi söyleyince bir anda dınk oraya gitti.
Evet.
Çocuğun da hakkını yemişim vallahi.
Çok yani doktorların ameliyat edemediği bir bayanı ben ameliyat ettim.
Hı hı.
Omurgada daralma vardı ve yürüyemiyordu. İşte tekerlekli sandalyede falan böyle kendi işini yapamıyor ve bazı problemlerinden dolayı doktorlar hani protein kaçağı falan var böbreklerinde bilmem ne bir sürü sorunları var. Ameliyat edemiyorlar.
Hı hı.
Biz uzaktan bir de online ameliyatını yaptık. 21 gün ameliyat acısını çekti omurgasında ama. Yani 21 gün gerçekten ameliyat olmuşum ağrısı var dedi. Sonrasında inanamazsınız, yürüyüşlere çıkıyor, kendi işini halledebiliyor.
Maşallah.
Ya o kadar güzel, bu dönüşleri görünce zaten daha bir şey yapıyorsun, daha bir hevesli.
Kendin için riskli hissetmiyor musun? Değil.
Yok, değil. Ben hani sonuçta kendimi korumayı da biliyorum artık. Ha, burada sadece <laughs> eşim bana bir şey yapıyordu, espri yapmıştı bir keresinde. İlaç firmaları seninle uğraşacak böyle gidersin. <laughs> Bunun dışında başka bir riski yok.
Ay.
Yani gerçekten hani vücuda ilaç yüklemeden biz hani bir şeyi düzelteyim derken başka bir yerine zarar vermeden çok güzel dönüşümler elde edebiliyorsun. Çok bu zaten şey hani vücudumuz bizim bilinçaltımızla ve enerji düzeyimizle kontrol edebileceğimiz bir organizmaysa, biz eğer düşüncelerimizle oralara hastalıkları yükleyebiliyorsak, oraya yüklediğimiz şeyi de aynı şekilde çıkarabiliriz. Bunu oraya koyuyoruz da çıkartması mümkün olmaz mı?
Çıkartması zor mu? Bütün bu yetilerin sende oturma dönemi ne kadar sürdü?
Yani ben 10 yıldır bu işin içindeyim.
Uğraşıyorsun.
Hani tabii ki 10 yılını almıyor bu kadar uzmanlaşmak, tecrübe etmek.
Tecrübe etmek.
Kısa sürede de yapabiliyorsun ama hep üstüne bir şeyleri daha ekleyerek ekleyerek 10 yıldır bu işte uğraşıyoruz.
Bu işle uğraşıyorsun. Hala da üstüne koyma işlemi devam ediyor değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ha.
Ya bunun mesela bir eğitim süreçleri var mı? Ne bileyim işte yurt dışında buna ilişkin böyle paneller veya ne bileyim işte ya orada bir tane daha varmış, daha da iyiymiş, gidelim de bir dostluk kuralım, ondan da bir şey öğrenelim gibi mi?
Hı.
Yoksa
Şimdi ülkemizde de var, Türkiye'de de.
Hı hı.
Yurt dışında eğitim almak isteyenler tabii yurt dışında da alabilir. Bu işin uzmanı kişilerden
Hı hı.
mesela aura cerrahisi ile ilgili bir hocamız var. Türkiye'de tek zaten eğitim veren. Eğitimini alıyorsun. Zaten sana verdiği eğitim işte 3-4 günlük bir eğitim süreci. Sonrasında işte teknikleri sen üstüne katarak, yaparak, çalışarak, çalıştıkça biraz daha artıyor zaten. Herkesin yapabileceği bir şey ama işte o tekniği, neyi nasıl yapman gerektiğini, nereyle bağlantı kurman gerektiğini hepsini güzelce, aynen, güzelce öğreniyorsun.
İyi bir öğrenci olmak gerekiyor anladığım kadarıyla. Sen birilerini yetiştiriyor musun? Henüz o safhaya başladın mı yoksa şimdilik yetiştiriyorsun?
Ben evet. <laughs> Evet. Ben yok yetiştiriyorum. Biyoenerji, şambala, bilinçaltı teknikleri yönünde eğitimler veriyorum.
Şambala ne?
Şambala da bir çeşit enerji yine.
Hı hı.
Bu şey Yurt dışında şey olarak biliniyor, cadı enerjisi falan diye biliniyor ama aslında öyle bir şey değil Şambala. O da yine rehberlerle beraber falan hani enerjisel boyutta yine cerrahi işlemler de yapılabilecek bir şey, enerji türü. Yani sonuçta hepsinde işte çeşit çeşit dallardan alıyorsun ama hepsinin özünde evren bir enerjidir. Sen bir enerjisin. Burayla burayı birleştirmeyi öğreneceksin, bileceksin, yapacaksın.
Kendine ne kadar zaman ayırıyorsun bu yoğunluğun içinde bilmez. Haftanın bir gününü kendime bırakıyorum mu? Yoksa ya geliyorlar geri de çevirmiyorum. İnsanlar hani umut kapısı ya bu bir de hani vicdan mı ön plana çıkıyor orada?
Evet. Evet.
Tatilim yok, bayramım, seyramım yok.
Yok.
Ne yapayım yani?
<chuckles> Tatile gittiğim yerde de yapıyorum çoğu zaman gerçekten.
<laughs> Ben o değilim, dokunmayın güneşleneceğim diye.
Çocuklar bile artık
<laughs>
çocuklar bile artık şey yapıyor böyle hani oğlum şu anda 6 yaşında. O küçükken o bile böyle sokak hayvanlarını gördüğü zaman bile anne biyoenerji yapıyorum diye böyle o da şey yapıyor hani onlar da var tabii.
Ne şanslı çocuk o var ya. Oy kuzum benim. Var mı yeteneği?
Ya ilgisi var, yetenek de tabii beraberinde gelir.
İlgisi var. Tamam. Öğretmeni de iyi olunca, değil mi?
Evet. Onlar da yapıyorlar böyle meditasyonlar.
Peki okullarda bunun şeyi var mı? Özellikle mesela üniversitelerde falan ne bileyim ya bir dal olarak eğitimi ya da ne bileyim kursu yok.
Evet. Ülkemizde yok maalesef. Yok. Yurt dışında var ama.
Niye maalesef dedin?
Olsa keşke ama yani hani insanlar bu şekilde eğitilseler, öğrenseler, bu zinciri biraz daha genişletsek de bu kadar sorunlu bir nesil yetiştirmesek, değil mi?
Aslında özel üniversiteler bunlarla ilgili girişimler yapabilirler. Belki devlet üniversiteleri hani kapılarını çok açmayabilir ama özel üniversiteler bir sürü yeni meslek dalları çıkartır ortaya, yapılabilir aslında.
Yani evet, yapsalar. Yapılabilir, evet keşke yapsalar. Şimdi şey var, atıyorum işte biyoenerji eğitimi veren bazı kurumlarda özel üniversitelerden sertifika, onaylı sertifika verilebiliyor ama hani 20 günlük, bir aylık falan işte ya da 10 günlük eğitimlerle online da yapıyorlar o eğitimleri tabii.
Kısa dönemler.
Ama bir üniversitede böyle bir dal olsa, bölüm olsa, yani yurt dışında çok çok güzel eğitimler.
Ne kadar iyi olur. Allah bizde işte bizde de geç yürüyor ama inşallah bölümünü hep açık bırakıyoruz ya. Çok teşekkür ediyorum ya. Müthiş vallahi.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ya şu kısa sürede ben bile aydınlandım bir sürü şeyden. Ne kadar da çok merak ediyormuşum aslında. Efendim NURDAN ÇAM bizle beraber de aura cerrahisi konuştuk, biyoenerji konuştuk. İnsanın mutluluğu üzerine meselenin aslında kendisinde başlayıp kendisinde bittiğini öğrendik. Başka bir programda, başka bir konukla yine karşınızda olacağım. Allah'a ısmarladık.